Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bayrak şiirinin diksiyon kuralları kapsamında çözümlemesini yapacağım. Önce normal okuyacağım, ardından tek tek kuralları sizlerle paylaşacağım, sizlere de göstereceğim. Önce kurallarımızı hatırlayalım. Ayaklarımızın ikisi de yere basıyor, dik oturuyoruz. Diyafram nefesi alıyoruz. Karın nefesiydi biliyorsunuz diyafram nefesi. Bir de en önemli kural, yüksek başlıyoruz metni okurken ve soluğu alıp verirken söze başlıyoruz. Bunlar çok önemliydi. Soluğu alırken değil, soluğu verirken söze başlıyoruz. Şimdi okumaya başlıyorum. Soluğu aldım. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Evet, tabii bu şiir özel bir şiir arkadaşlar. Coşku var. O coşkuyu da vurgularla ve tonlamayla vermeniz gerekiyor. Bu da ayrıca şiirin tadını ve o farklılığını ortaya koyacaktır. Şimdi arkadaşlar bu metni diksiyon kurallarına göre çözümleyerek okuyalım. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Ey'deki E nasıl bir E'dir? Ey diyoruz. Ey demiyoruz. Kapalı bir E var. Kız kardeşimin gelinliği, gelinlikteki E de kapalıdır. Gelinlik.
Gelinliği şehidimin son örtüsü. Şehitteki E de kapalıdır. Şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Bayrakta yumuşak G var. Biliyoruz. Yumuşak G'yi düşürüyoruz. Bir önceki sesli harfi bir ses uzatıyoruz. Bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Bakınız burada destan sözcüğü genelde yanlış biliniyor. Yaygın yanlışlardan biridir. Destan kısadır arkadaşlar. Destanı değildir, destanıdır. Ama yaygın yanlış haline geldiği için çokça da kullanılıyor. Kulakta bir dolgunluk oluştu bu sebeple. Sanki kısa okununca yanlışmış gibi gelebilir ama doğrusu destanıdır. Destanını yazacağım. Bakınız burada yine harf daralması ve yumuşak G kuralı var. Yazacağım diye yazarız ama okurken yazacağım deriz. Sana benim gözümle bakmayanın. Burada yine bir kuralımız var. Harf daralması kuralı. Bakmayanın diye yazılır ama okurken bakmayanın diye okunur. Mezarını kazacağım. Burada yine harf daralması ve yumuşak G var. Kazacağım, kazacağım diye yazılır ama okurken harf daralması kuralı devreye girer. A ya da E sesi I ya da İ'ye, U ya da Ü'ye dönüşür. Burada A sesi I'ye dönüşmüş. Kazacağım şeklinde telaffuz ederiz. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Bakınız burada da yine harf daralması var. Bu sefer A harfi U'ya dönüşmüş. Bozacağım. Yine yumuşak G kuralını da biliyoruz. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Işıktaki yumuşak G var. Işığı yeter. Ona dikkat edelim. Yine doğmasın derken de yumuşak G kuralına dikkat edelim. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, dağlara yumuşak G harfinin doğru telaffuzu. Kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Sığındık derken yumuşak G harfi unutmayalım. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Burada yine çiçeğim derken yumuşak G'ye dikkat edelim. Çiçeğim, yumuşak G'yi bastırarak ifade etmiyoruz. Düşürüyoruz. Bir önceki sesli harfi bir ses uzatıyoruz. Çiçeğim şeklinde telaffuz ederiz. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Bakınız burada E harfi daralma kuralıyla Ü'ye dönüşüyor. Öleceğim şeklinde telaffuz ederiz. Yine yumuşak G de var. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Bakınız herdeki E açıktır. Her.
Yeryüzünde yer beğen. Yer derken de yine e telaffuzu, E'yi açarak telaffuz etmemiz gerekir. Yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Bakınız orada da yine dikeyim diye yazılır ama harf daralması kuralı sebebiyle dikeyim şeklinde telaffuz ederiz. Evet, umarım katkı sağlamışımdır arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.